Herkese merhaba. Hadi bugün T Y T Türkçe için çok ama çok önemli bir konuya dalalım. Dilin iki farklı yüzü. Dil dediğimiz şey hepimizin bildiği gibi bizim en temel iletişim aracımız. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu aracı bambaşka amaçlar için birbirinden tamamen farklı şekillerde kullanabiliyoruz. Gelin işte bu farkın ta derinliklerine birlikte inelim. Konuya şöyle bir soruyla başlayalım. Düşünün bakalım, elinizde kocaman ham bir mermer bloğu var. Ne yapardınız bununla? İşte bu basit soru var ya, bugünkü bütün konumuzun temelini atacak. Aklınıza gelen ilk şey belki de bu, değil mi? Pratik bir şey yapmak. Mesela üzerine oturmak için basit bir tabure. Gayet işlevsel, amacına doğrudan hizmet ediyor, net. Ya da o aynı mermer bloğunu alıp ona bambaşka bir ruh üfleyebilir, ondan göz alıcı bir sanat eseri, bir heykel yaratabilirsiniz. İşte arkadaşlar, dil de tıpkı bu mermer bloğu gibi. Bazen bir tabure gibi kullanıyoruz onu, pratik, işlevsel, bazen de bir heykel gibi, yani bir sanat eseri yaratmak için. Hadi şimdi bu iki kullanım arasındaki o devasa farkı görelim. Hadi önce şu tabure meselesine, yani günlük dile bir bakalım. Hani o hayatın koşturmacasında kullandığımız hızlı, net ve tamamen amaca yönelik olan dil var ya, işte o. Günlük dil dediğimiz şey aslında tam olarak bu. Sanatsal bir kaygı falan yok. Tek dert bir mesajı hızlıca, pratik bir şekilde karşıya iletmek. Markette, telefonda, arkadaşlarımızla konuşurken hep bu dili kullanırız. Amaç ne? Fayda. Yani şunu al, buraya gel, saat kaç gibi mesajı en kestirme yoldan vermek. Peki nedir bu dilin özellikleri? Birincisi çok doğal ve sadedir. Yapmacılık yoktur. İkincisi tamamen işlevseldir. Yani bir işe yaraması lazım, somuttur, lafı dolandırmaz. Hatta bol bol kalıplaşmış ifadeler, kısaltmalar kullanırız. İşte tüm bunların odak noktası nedir? Bilgi vermek. Hatta dil bilimciler buna göndergesel işlev diyorlar. Yani tek derdi bir bilgiyi göndermek. Alın size şahane bir örnek. Şimdi bu cümleyi duyduğunuzda vay be ne kadar sanatsal diyor musunuz? Hayır, amacı estetik bir haz vermek falan değil. Tek derdi var, bir bilgiyi verip geç kalma diyerek bir eylemi sağlamak. Mesaj ne? Açık, net, işlevsel. İşte size tam bir dil taburesi. Peki, tabureyi anladık. Şimdi gelelim mermerden yapılan o heykele. Yani dilin o sanatsal, o büyülü yüzüne. Burada artık kelimeler sadece birer iletişim aracı değil, çok daha fazlası. Adeta bir heykeltıraşın kili, bir ressamın boyası gibi birer sanat malzemesi. Edebî dil dediğimiz şey, yazarın ya da şairin kendi duygularını, hayallerini, düşüncelerini estetik bir kaygıyla, yani bir güzellik yaratma amacıyla kullandığı dildir. Amaç ne? Okuyanda o sanatsal hazzı uyandırmak. Burada yazar, dünyayı kendi penceresinden gösterir bize. Kelimeleri alır, yoğurur, onlara yeni anlamlar yükler ve bizim doğrudan aklımıza değil, kalbimize, hayal dünyamıza seslenir. Amaç bilgi vermek mi? Asla. Tek amaç güzellik yaratmak.
Peki bunun özellikleri ne? E tabii ki en başta sanatsal ve estetik, tamamen öznel ve duygusal. Yani yazarın kendi iç dünyasını yansıtıyor. Kelimeler artık tek anlamlı değil, çok katmanlı, simgesel. Ve en önemlisi kalıcı olmayı hedefler. Yani anlık bir alo demek gibi değil bu. Nesiller boyu yaşasın istenir. Dilin buradaki işlevi de doğal olarak sanatsal işlev oluyor. Bakın, Mehmet Akif'in şu muhteşem dizesine bir bakalım. Şimdi buradaki hilal kelimesi gökyüzündeki ay mı sadece? Tabii ki değil. O bayrağı, vatanı simgeliyor. Peki ya güneşler? O da batan güneş değil. Vatan için canını veren gencecik askerler, şehitlerimiz. Gördünüz mü? Kelimeler gerçek anlamlarından fersah fersah uzaklaşıp bambaşka, çok derin, çok duygusal bir dünya kuruyorlar. İşte edebî dilin gücü bu. Tamam, şimdiye kadar ayrı ayrı baktık. Gelin şimdi bu iki dilin yüzünü birbirine çevirelim ve onları şöyle kafa kafaya bir karşılaştıralım. Bu karşılaştırma T Y T'de karşımıza çıkan bir metni analiz ederken var ya, hayat kurtaracak, benden söylemesi. Aslında bütün mesele en temelde amaçta düğümleniyor. Bakın, bir tarafta günlük dil var, amacı ne? Bilgi vermek. Diğer tarafta edebî dil var, onun amacı ne? Güzellik yaratmak. Bir yanda fayda, öbür yanda estetik. Bu temel ayrımı bir kere aklınıza yazdınız mı, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. İşte bu tablo size bütün konunun bir özetini sunuyor aslında. Bakın, amaç birinde pratik, faydacı, diğerinde estetik, sanatsal. Anlama gelelim, günlük dilde tektir, nettir, edebî dilde ise katman katmandır, yoruma açıktır. İfadeye bakın, biri nesnel ve sadeyken diğeri öznel ve süslü. Kullanıldığı yerler bile farklı. Biri günlük hayat, haberler, diğeri romanlar, şiirler. Ve son olarak kalıcılık, biri anlık uçup gidiyor, diğeri ise nesiller boyu yaşasın diye yazılıyor. İşte T Y T'de bir paragrafı çözerken bu tablo sizin pusulanız olacak. Tamam, teori güzel ama asıl soru şu. Sınavda o anın stresiyle karşımıza bir metin çıktığında bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Farkı nasıl şıp diye anlayacağız? Hadi gelin size bunun şifrelerini vereyim. Karşınızda bir metin mi çıktı? Durun ve kendinize şu dört kilit soruyu sorun. bir. Yazarın amacı ne? Bana bir şey öğretmek mi istiyor yoksa beni etkilemek mi? iki. Kelimeler nasıl kullanılmış? Olduğu gibi mi? Yani gerçek anlamda mı yoksa mecazlı, süslü mü? üç. Neye odaklanılmış? Bilgiye mi, duyguya mı? Ve dört. Bu metin zihnimde bir resim, bir tablo çiziyor mu? Eğer cevaplarınız daha çok etkilemek, mecaz, duygu, evet resim çiziyor gibi ise bilin ki o dil edebidir. Yok, cevaplar öğretmek, gerçek anlam, bilgi tarafındaysa o zaman günlük dile çok daha yakınsınız demektir. Bu kadar basit.
Hadi ne duruyoruz? Bu taktiği hemen gerçek bir T Y T sorusu üzerinde test edelim. Soru basit. Numaralanmış cümlelerden hangisi günlük dile, yani bizim taburaya en yakın olanı? En az sanatsal olanını arıyoruz, unutmayın. Hadi birinci cümleden başlayalım. Gün batımının hüzünlü fırça darbeleri. Vay de, yani gün batımı bir ressam olmuş, elinde hüzünlü bir fırça var ve gökyüzünü boyuyor. E bu düpedüz sanatsal bir ifade. Kişileştirme var, imge var, bu tam bir heykel. Gelelim ikinciye. Dağlar yorgun bir dev gibi uykuya dalıyor. Dağlar uykuya dalar mı? Hem de yorgun bir dev gibi. E burada da hem harika bir benzetme var hem de kişileştirme. Dilin edebi olduğundan hiç şüphe yok. üç ve dört de benzer şekilde sanatsal ifadelerle dolu. Ama ama şimdi beşinci cümleye bir odaklanalım. Bu cümle ne yapıyor? Balıkçıların neden orada çabaladığını açıklıyor. Tamam, denizin cömertliği derken küçük bir mecaz var, kabul. Ama cümlenin asıl derdi bu mu? Hayır. Asıl derdi bir durumu açıklamak, bilgi vermek. Diğer cümlelerdeki o yoğun, o göz alıcı imgelerle kıyaslayınca ne kadar sade, ne kadar net kalıyor değil mi? İşte bu yüzden doğru cevap beşinci cümle. Çünkü diğerleri zihnimizde güçlü tablolar, imgeler yaratmaya çalışırken bu cümlenin derdi bir durumu açıklamak. Yani aralarındaki en tabure olanı bu. Sanatsal söyleyişten en uzak, bilgi vermeye en yakın olanı. İşte T Y T'de yakalamanız gereken o ince fark tam olarak bu.
İşte olay bu kadar basit aslında. Artık elinizde bir metnin tabure mi yoksa heykel mi olduğunu anlamak için harika bir yöntem var. Şimdi görev sizin. Bundan sonra elinize aldığınız her metne, okuduğunuz her paragrafa bu gözle bakın. Ve kendinize o kilit soruyu sorun. Bu metin sadece bir işi mi halletmeye çalışıyor yoksa bir sanat eseri mi yaratıyor? İnanın bana, bu ayrımı yapmaya başladığınız an okuma beceriniz bambaşka bir seviyeye çıkacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.